Selamın Aleyküm. Bak Alaş'a bak. Gelmiş bu ana. Burada mı dursun? Alaş sen neredeydin kaçak?
Sen neredesin?
Harmandayız, koyunları geçiriyoruz.
Ha, iyi. Ya bu tarafa gelirsen gelme de sularını ayarlayayım oradan sığırlarını diyeceğim. Eğer gelirsen gelmezse önemli değil.
Tamam. <laughs> Evet, babam inekleri gidiyordu bugün. Değiş ettik. Biz koyunları aldık. Alaş da kaçaktı bak gelmiş. Aferin oğlum. Bunlar burada takılsın artık gölgede mölgede. Görüşürüz Alaş. Şimdi biz de babama doğru gidelim. İneklerin suyunu ayarlayacağız. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, annemi A T V'ye attım. Tangır tungur ede ede geldik gördüğünüz gibi. Şimdi ineklerin sularını yenileyeceğiz, dolduracağız. Buraya doğru geliyorlarmış, babam telefonda söyledi. Çünkü buraya gelince hepsi suya saldırıyor. Birbirlerini eze eze. Güçlü olan içiyor tabii ki. Şöyle şunları temizleyelim. Biz de sularını dolduruyoruz. Bakalım sığırlar ne zaman gelecek. O sırada bekleyeceğiz biz de. Etrafta cıvıl cıvıl. Kuş sesleri size geliyordur inşallah. Evet, anamın A T V'ye atladık. Şimdi babamın yanına doğru gideceğiz. Bakalım sığırlar nerede? Evet, babamın yanına geldik.
Cesur!
Papatya. Bak onlar ayrı geziyor. Bak bizi görünce nasıl geliyor papatya ile Cesur.
Sevindiler.
Hayvanlar öğle sıcağı olduğu için yattılar.
Cesur. Gel oğlum.
<laughs> Küçük adam.
Yakışıklı oğlum benim.
Nereye gidiyor bu?
Öldürelim.
Papatya. Bak bak Bahar'a bak gitti. Hala kızı kaldıracaktı. Neyse ki. <laughs> Lan Cesur. Küçük adam. İyi bak takip ediyorlar. İyi kötü onları. Şimdi de papatya gitti. <laughs> Oğlum yukarı doğru hadi. Hadi kızım sen de. Takip et küçük abini. Bak bu kızım beni. Oy şuna bak. Sıcakta hayvanlar susuz kaldı tabi.
Evet, Cesur da Alagız ablasından gördüğü gibi geldi yattı. Tatlı oğlum benim. Korkma korkma korkma. Heh. <laughs> Korktu ya. Ufak ufak gidiyorlar ki artık sularını doldurduk. Oradan gidip su içsin, hayvanlar susamış. Hava sıcak.
Alakız sen kaldın mı?
Kız sen yatacak mı burada? Hadi kalk. Hadi kızım kalk. Çok mu susadın? Yoruldun mu? Hadi gidiyoruz hadi. Yatışa bak ya. Neyse götürelim bunları, sulayalım. Hele şükür ala kız kalktı. Kızım benim. Az dayan. beş dakika sonra suyuna kavuşacaksın. İyi, yola koyuldular artık yavaş yavaş. Sulamaya doğru yol alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi anamla babam yavaş yavaş gidiyor. Bu arada kozalaklar da düşmeye başlamış. Hem de kaliteli mahsul. Bir ara onları da toplamak lazım. Ben de peşlerinden gideceğim ufak ufak. <laughs> Korkuyor A T V'den. Ufak ufak gidiyorlar. Az kaldı. Evet arkadaşlar, drone görüntülerini <laughs> izlediniz. Onları bundan önce atmış olmalıyım. Gördüğünüz gibi süper manzaralar var. Şimdi sularını da içtiler. Hayvanlar rahata kavuştu. Şöyle son bir genel çekimi yapıp veda edeceğiz.
Gördüğünüz gibi kimi suyunu içti yattı. Kimisi sudan sonra bir enerji geldi tabi. Otlamaya başladı. Küçük adam Cesur bile anasıyla. Aferin sana cesur adam be. Bahar yine her zamanki gibi gölgesine kavuştu. Suları ikinci kez doldu üçüğün. Biz de rahatız. Papatya da bizi seyrediyor. Papatya daha yeni geliyor vallahi su içmeye. Kız sana içirmediler mi bu kocamanlar? Ha şöyle otlayın be, sudan sonra rahat erdi hayvanlar. Artık takılırlar mis gibi. Kuşlar da cıvıl cıvıl maşallah. Evet arkadaşlar, hayvanları suladık. Yemleri zaten önlerinde. Normalde gezmeyen, bak bak Cesur'a bak. Normalde ağzını yere koymaz. Otlayası tuttu şimdi de papatya eleksinin. Neyse gezsinler. Küçük adam bu, küçük. Peşimizden geliyor vallahi. <laughs> Sarı kız ala kız klasik. Bunlar hep yatar zaten böyle öğlen. Şimdilik buraya da veda ediyoruz. Ve son olarak şimdi anam köyün girişine kadar A T V sürecek. Onu da çekip veda edelim drone görüntüleriyle. Evet şimdi usta şoför anam. Bismillahirrahmanirrahim. Şu motoru bir çalıştıralım. Vitesi ileri at anacığım. Şimdi gaza basa basa yavaş yavaş git. İneklere de veda ediyoruz. Anamın A T V sürüşüyle beraber. Oo ana yavaş. Eski şoförlerden kim kaldı ki ana be? Tamamdır. Ve gördüğünüz gibi usta şoför anam A T V ile köye kadar gelebildi. <laughs> Drone görüntüleriyle veda ederken teşekkür ediyoruz izleyen herkese. Görüşürüz.